Hollanda'da 29 Ekim Çarşamba günü Temsilciler Meclisi seçimleri yapılacak ve sandıkta hangi partilerin ve vekillerin yer alacağı belirlenecek. Seçmenler arasında 18 yaşını dolduran herkesin oy kullanma hakkı bulunuyor. Türk sivil toplum kuruluşları ve kurumlar, başta kararsız olan veya sandığa gitmek istemeyen seçmenler olmak üzere tüm seçmenlere oy hakkını kullanma çağrısı yaptı. Sivil toplum kuruluşlarının ve kurumlar, bu seçimin özellikle Hollanda'da yaşayan Müslümanlar ve Türkler için büyük önem taşıdığına dikkat çekti. Uluslararası Demokratlar Birliği Genel Başkanı Kenan Aslan, sosyal medya üzerinden yayınladığı video mesajında seçmenlere seslendi.
Kıymetli kardeşlerim, Hollanda 29 Ekim 2025'te erken genel seçimlere gidiyor. Bu seçim yalnızca yeni bir hükümeti belirlemekle kalmayacak. Aynı zamanda burada yaşayan göçmen toplulukların, Türk kökenli vatandaşların ve çok kültürlü toplumun gelecekte ne kadar söz hakkına sahip olacağını da gösterecek. Yaklaşık yarım milyon Türk kökenli insanın yaşadığı Hollanda'da gerçek temsil ancak sandığa gitmekle mümkün olacaktır. Kaliteli eğitim, eşit hizmet, güvenli yaşam alanları ve ayrımcılığa karşı etkin mücadele gibi konularda etkili adımlar istiyorsak bizler de karar süreçlerine dahil olmalıyız. Bu seçimde sesimizi duyurmak için elimizde tüm imkanlar var. Hollanda dışında yaşıyorsan yurt dışı seçmen olarak kaydını yaptırıp oy pusulanı posta yoluyla alabilirsin. Dilersen bir yakınını vekil tayin ederek onun senin adına oy kullanmasını da sağlayabilirsin. Önemli olan oyun 29 Ekim'den önce yerine ulaşsın. Eğer Hollanda'daysan seçim günü kimliğinle sandığa gitmen de yeterli olacaktır. Unutma, oy vermek sadece bir hak değil, aynı zamanda birlikte yaşadığımız bu ülkenin geleceğine ortak olmanın sorumluluğudur. Haydi birlikte oy kullanalım. Hollanda'daki geleceğimizi birlikte şekillendirelim.
29 Ekim 2025, Hollanda demokrasisi için önemli bir gün. Oy hakkınızı kullanın, sandığa gidin. Sizin oyunuz sonucu belirleyecektir. Birlikte adil ve geleceğe yönelen bir toplum inşa edebiliriz. Oyunuzu boşa gitmesine izin vermeyin. Aslan, ülkede yaşayan yaklaşık yarım milyon Türk seçmenin oyunun seçim sonucunu etkileyebileceğini vurguladı ve Hollanda'daki geleceği birlikte şekillendirme çağrısında bulundu. Sivil toplum kuruluşlarının ve kurumlar, seçmenleri sandığa gitmeye ve demokratik haklarını kullanmaya davet ederek, özellikle gençlerin katılımını artırmayı hedefliyor.